Şöyle karışık bir kızartma arkadaşlar. Annem, annem diyetteyken resmen canımı okuyor. Sarma, şundan bir dilim yiyeceğim çünkü onu ben istedim. Çok özlemişim. Cihangir'in de eline verirsem yiyeceğini düşünüyorum. Şimdi Cihangir'in taklidini yapacağız. Bize bakışına bakın. Arkadaşlar misafirlerimiz geliyor. Aslında sizler tanıyorsunuz. Geçen geldiğimde gitmiştik kaynaştığı Enes'in babaannesine. Onlar gelecekler. Ben şöyle susamlı tuzlu bir kurabiye, bir de şehriye salatası yapacağım. Mutfağı zaten yıkadım, yerleştirdim. Ee, Can da Cihangir'i uyuturken hemen işlerimi hallediyorum. Evet, misafir hazırlığından arkadaşlar ben de hazırlandım. Bir saate gelirler. Şimdi sofraya kuracağım. Can Bey nerede? Gözükmüyor. Göstereyim zaten.
Buralarda.
Yarın mı gidiyorsun sen?
Ben yarın gidiyorum.
Bugün salı mı?
Bugün salı.
Ha.
Şimdi zaman çabuk geçiyor.
<laughs> Geçmemiş. Bugün çarşamba sandım. <laughs> Ay çok yoruldum. Neler yaptım? Mercimek köftesi yaptım. Tuzlu kurabiye yaptım. Açma yaptım. Şu an mayalanıyor. Bir şey daha yaptım hayatıma. Ha, şehriye salatası yaptım. Cihangir de şu an havuzun keyfini sürüyor. Bayağı güzel. Güneşe şey oldu ya. Evet, kıyır kıyır susamlı e, kurabiyem. Susam yetmediği için diğerlerini az bandırdık arkadaşlar. Anneciğim yiyecek mi? Olur, al. Cihangir al bak. Ah, yemeyecek. Cihangir böyle takılıyor. Vallahi yalın ayak. Yeşil soğan istedim. Gelen soğana bakın. Bu ne? Köy hayatı olunca böyle oluyormuş yani. Gerçekten. Baklavamız, susamlı, e, tuzlu kurabiyelerim, şehriye salatam, su böreği, mercimek köftesi, açma. Açmalarda unun azizliğine uğradım. Sarma, yeşillik çıkardım. Bence gayet güzel oldu.
Kafanı vurursun. Ey kafanı, kafanı eğ.
Herkese yeni bir vlogtan günaydın arkadaşlar. Bugün Can gidiyor. Gitmeden önce Cihangir'i anneme verdik ve biz karı koca baş başa bir kahvaltı planladık. Bolu'da olunca imkanlar kısıtlı. Aslında e, takipçilerimin tavsiye ettiği birkaç yer var ama hem kilometre olarak çok uzak hem de bilmiyorum yani e, biz Abant'a çok yakınız. Annemin evi Abant'a çok yakın. Hani dibimizde Abant gibi meşhur bir yer varken oraya gidip e, o kadar bütçeye ayrılmaktansa Abant'a yemeği tercih ettik. Şu an Abant'a doğru gidiyoruz. E, güzel bir vlog olur inşallah. YouTube'dan ara ara uzaklaşıp ara ara çok böyle e, güzel düzenli bir şekilde vlog atıyorum. Cihangir'le biz burada kalacağız. Ali de dahil bir hafta on gün. Ne zaman dönüşürüz belli değil. Belki pazartesi de dönebiliriz. Hiç belli değil. E, hatta Can diyor ki belki iş çıkışı cuma günü ben yine gelirim. Bakalım, nasip. Videomuz başlasın.
Ee, Abant'ta, daha doğrusu Bolu'da gezilebilecek benim anlayabildiğim kadarıyla çok sayılı yerler var. Abant var, Gölcük var. Zaten Abant'la Gölcük çok karıştırılıyor. Fotoğraflarda Abant yazınca Google'a hep Gölcük'teki evin fotoğrafı çıkıyor. Ee, onun haricinde Hayrettin Tokaldi Hazretleri var. Aslında orada bile yapabilirdik ya. Sen oraya kahvaltıya gittin mi hiç? Orası bile olabilirdi ama şimdi çıktık yola. Ondan sonra e, Akşemseddin Hazretleri var. Bir de Göynük Evleri var. Göynük Evlerine çok gitmek istiyorum. Ama annem diyor ki hani etrafında hiçbir şey yok Hatice ve aşırı uzak. Bize yüz otuz kilometre falan var aramızda. O yüzden bir türlü gitmek nasip olmadı. Ama diğer yerlerin hepsine gittik. Evet, şöyle bir yere geldik. Dere kenarında oturacağız. Daha önce de gelmiştik annem, anneannemlerle. Ama ben çok bir şey anlamadım galiba Cihangir'den dolayı. O yüzden şimdi keyif keyif bir kahvaltı yaparız. Arkadaşlar, Cihangir'siz bir şeyler yapmak bana artık çok şey geliyor. Ha, dur çocuğum, yapma çocuğum. Cihangir gitme, dereye düşme. Çay elini atma, yanarsın. Burada en son geldiğimizde çok çaba sarf ettiğim için hiç anlamamışım. Şu an böyle anı yaşamak çok iyi geliyor gerçekten. Ya Cihangir aslında çok olumlu, ılımlı ve uyumlu bir çocuk ama çocuk yani. Çocuğun en uslusu bile çok büyük bir sorumluluk. O yüzden çocuksuz bazen hareket etmek insana iyi geliyor. Sadece yumurta değildi değil mi? Patates, börek falan var mıydı ara sıcakta?
Bilmiyorum, sormadım. Sor.
Ya ben böyle dışarıda kahvaltı yapınca çeşit çeşit ara sıcak seviyorum galiba. Sen de öylesin değil mi?
Tabii.
Kahvaltı çeşitliliğinden ziyade ara sıcak çeşitliliği çok daha güzel oluyor.
Ne oldu işte?
Tereyağı ve bal. Ben bu arada çiçek balı normalde sevmem. Düştü. Bal dediğin kestanedir. Benim yaptığım minicik bal kaymaklı şeyli ekmekten sonra Cihan'ın konuşamadım kesik kesik koca dilimi.
Kes, Kestane balının diyarı Zonguldak'a selam olsun. Zonguldaklara da.
Ara sıcak derken gelen hayatım ya, her şeyi tabağıma koyma. Ara sıcakların güzelliği. Sucuklu yumurta geldi. Pankek. Şurada helyum kızartma, patates kızartma, sosis, börekler. Mis. Bakın burada yoğurtlu kızartma. Mis.
Az önce Can böyle tam virajdayken bir adamın e, önümüze kırması sonucu böyle birazcık şey savrulduk falan.
Hatasıyla falan.
Ve hemen şey düşündüm, bize bir şey olsa ne olacak? Elbette ki e, bu tarz şeyler imtihan kapısı açıyor biraz.
Konuştum.
Yani insan diliyle söylediğiyle imtihan oluyor. E, o yüzden bunu çok dile getirip ay ne yapacağım başıma gelse ben yapamam edemem diye konuşmalar, Allah diyor ki hani bak yapıyorsun bu şekilde. O yüzden çok konuşmamak gerekiyor ama hani laf lafı açtı, dedim ki Can, hani oldu ya bir kaza bir bela. Yani Cihangir peşte kalacak falan, Allah'ım korusun, Allah korusun. Nereye gömüleceğiz? <laughs> Ay gülmekten öldük. Aramızdaki muhabbet çok komikti gerçekten. Ee, bir tane nerede? Nur Dağı'ndaydı değil mi?
Nur Dağı.
Nur Dağı'nda bir köprünün e, yapılırken, köprünün ayağının direği yapılırken bir işçi düşüyor. E, köprü direğine.
İçerisine, direğin içerisine.
Evet, ayağının içerisinde çok yüksek bir ayak hani. Ee, ve şirket, bu ne kadar doğru bir hikaye acaba? Şirket diyor ki ailesine, ben bu köprü ayağını, hani cesedi çıkartamıyorum. Burayı yıkıp yeniden yaparsam çok büyük bir zaman kaybı. Ben o parayı, maliyetimi size vereyim. Üstüne betonu atalım. Aile de bunu kabul etmiş. Aa, Can diyor ki ne yapacaklardı? Ailesinde para ihtiyacı vardı diyor. Olur mu? Yani bir abdesti yok adamın. Hani en son yıkaması yok, bir töreni yok, bir namazı yok. Yani bir mezarlığı yok. Ne kadar kötü bir şey. yüz beş lira mı? Mesela araba çık şuraya yaya girelim. O da yetmiş lira. Şey de fark etmiyor. İnşallah gölge yer buluruz. Neyse Can öyle diyor. Annemle de dedim ki ölürsem cesetime sahip çıkın. Açın kefenden bakın bana. <laughs> Vay, Gloria varmış. Hmm, severiz. Bant'a geldik. Bakın şuraya Gloria açmış. Güzel bir kafe. Ve burada arabayı park edip göl etrafında birazcık yürüyüş yapmak istedik. Göl kenarı çok güneş arkadaşlar. Aşırı. Biz de dedik ki şöyle ormana doğru birazcık yürüsek nasıl olur? İnşallah kurtlar kuzular bizi kapmaz. Yürüyüş yapacağız şimdi biraz. Ormanın derinliklerinde serin serin. Mesela Gölcük'te böyle yerlerde oturma şeyleri koymuşlardı. Burada da olsaydı iyi olabilirdi arkadaşlar ama yok.
Neyse. Köyün tek delisi biz değiliz. Bizim gibi yürüyenler. Maydanoza yaprağı.
Evet.
Baya benziyor. Oo, güneş de gitti.
Şunlar da. Bunlar ne topluyor acaba ya? Bir şeyler topluyorlar, bakıyorlar.
Mantar arıyorlardır diyeceğim de bu kadar da kıyıda mantar olmaz. Oh. Kıyıda da sallansaydık değil mi? Yılan görmeyiz değil mi?
Yok canım. Zaten biz yaklaşık.
Ya bizim yaylalardaki kozalaklar kocaman kocaman. Buradakiler küçücük küçücük dökülmüş.
Sizin yaylalardaki o kozalaklar çünkü oraya el değmemiş yerler, anladın mı? Çok çok eski.
Evet. Doğru, burası biraz daha ayaküstü.
Ayaküstü bir de daha yeni yeni olanlar da var yani sizin daha sonra dikilmiş olabilir buradaki ağaçlar.
Yine beni çat çat. Aa, çam sakızı arıyorlar. Ağaçtan bir çam sakızı çıkar. Acı oluyor ilk çiğnedin. Hiç çiğnedin mi?
Tabii canım. Giresun'da.
Önce acı oluyor, sonra çok güzel oluyor.
Giresun'da çok var.
Evet. Ha, sizde daha çok vardır, evet. Bolu'dan dönüyoruz arkadaşlar. Buranın dinlenme tesisi gibi olan bir Halkbay diye e, şey var. Alışveriş merkezi var. Oraya bir uğrayacağız. Tam bir masal gibi yapmışlar. Gerçekten orası neydi öyle? Kafe miydi sanki? Değişik.
Gitmeli diyor.
Böyle elinde tutabildiği oyuncakları çok seviyor çünkü elinde sığan.
Hmm.
Alsak mı şunlardan bir iki tane? Şu nasıl? Şu hoşuna gider bence.
Hı.
Alalım bunu. Öyle çok var ya, bunu mu alsak? Bak şurada da var.
Otobüs de alabilirsin yani.
Ha, otobüs varmış. Çok tatlı. Şunlardan var. Şu nasıl? Tır gibi. Hı?
Çöp kamyonu.
Ha, evet, hiç öyle düşünmemiştim. Can dışarı çıktı bir hava almaya. Şöyle e, kendimize limonata ısmarladık. İki tane limonatayı da yüz T L'ye vermek insan komik geliyor böyle yerlerde. Çünkü İstanbul'da en az yüz elli T L tanesine veriyorsunuz.
Arkadaşlar Pancho'dayız. Ben Pancho'yu çok seviyorum. Çok farklı, çok güzel ürünleri var bebek kısmında. Burada artık hani bebekten büyük yok. Aslında bu on beş on sekiz ay ama bizim tontona küçük gelir. Kumaşları çok güzel, pamuklu. Bunlar müslin. Çok seviyorum. Outlet bir mağaza burası. Çok güzel. Ee, Cihangir'e terlik buldum aslında. Şu terliğin lacivertini alacaktım. Annem terlikte yürüyemez Deniz e, dedi. Ve Cihangir şu an hiçbir şey giymiyor. Kapıda bahçede <laughs> yalın ayak geziyor. Deniz ayakkabısı aldık. Umarım kötü yapmamışızdır yani. Umarım. Çünkü iade değişim hiçbir şey olmuyor. Elimize patlayacak yoksa. Evet. Mini bir A V M turu yaptık. Çok minik gerçekten. Çünkü dedik bizi sıcak çarpmış herhalde. Şöyle bir oturup dinlenesimiz geldi. Şimdi Can, sana bir şey soracağım.
Söyle yavaş.
Beni A V M'de kaybetsen hangi mağazada bulursun?
Pancho. Defacto, L C iki iki.
Allah, sıralamayı çok ters yaptın ya. Şu an Pancho'dan çıktık diye. Ebebek, Pancho, B G, ondan sonra
Aynen. Ebebek. Doğru. Doğru. Buralar mı? Rossmann.
Rossmann, evet. Genelde Cihangir odaklı yaptığım için Chico, Civil.
Çıkıyor tabii. Şey, doğru.
Civil'e aslında çok gitmiyoruz. Bizim evimizin çok yakınında da var. Ama Civil'in çok ürünlerini beğenmiyorum ama eğer ki ebebek yoksa Civil. Neyse, Pancho'dan bir üç yüz elli T L kilitlendi bize. Deniz ayakkabısının fiyatı o kadar olur mu? Oldu. Yapacak bir şey yok. Çocuğumuzun canı sağ olsun. Aşkım.
Aynen öyle. Evet.
İnşallah giyer, işe yarar da bir üç yüz elli daha veririz. Sıkıntı değil eskisin. Yeter ki ayağı taşa basıyor, betona basıyor ama ayakkabı giymek istemiş. Spor ayakkabı terletiyor biliyorsunuz. Cihangir'in ayakları çok tombik. Özellikle benim e, şeyden Instagram'dan takip edenler bilirler. Ayağının boyu kısa ve tombik olduğu için ayakkabı boydan uzun geliyor. Bilekten ancak oluyor kalınlığıyla. Bu sefer de çocuğum sürekli uzun ayakkabı giyiyor ve e, burnu uzun olunca sürekli takılıp düşüyor. Bu yüzden biz ayakkabı konusunda çok çok zorlandık. E, böyle çözüm arayan şeyler bulmaya çalıştık. Umarım pişman olmaz yani bunu aldığımız için.
İnşallah.
Bugün biraz da Cihangir vloglarda. Şurada hortumu bulmuş, onun üstüne ağzında hep su içiyordu. Tam bir köy bebesi oldu bu ya. Evet, eşim de gidiyor.
Yaratacağım seni öpeyim. Allah'a emanet.
Üzüldüm ya. Enesler de gidecek.
Ne?
Anne çamurun içine basıyor Cihangir şu an.
Olsun, bir şey olmaz. Hava sıcak. Aynen.
Aşkım benim ya.
Köy çocuğu. Hadi bay bay yap, bay bay yap.
Bay bay yap. Baba gidiyor. Bay bay yap. Babaya bay bay yap oğlum. Bu hiç suyu bırakmaz. Hadi Allah'a emanet, sağlıkla.
Hiç bakmayı düşünmez, ışınlanmaz, hava sıcak.
Ay çamura basıyor diye.
Ya, bak düşme dedi ya, iki işte.
Cihangir komple orada çamura bulandı. Bataklık oldu orası ve onu aldık diye şu an kıyamet kopuyor.
Ne yapıyor bakalım, hortumu
<laughs> Hortumu alıyor.
Hortumu göremiyor ucunu.
Ucunu göremiyor evet.
Hmm.
Ondan daha çok ağlıyor.
Dur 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 bir dakika.
Şöyle çay sofrası kurduk işte, kavurmamız, pazı, karpuz, sarma. Karpuzun yanında peynir olmazsa olmaz. Abla gerçek, gel sen buraya.
Tarttım, beş kilo yaptım, tarttım. Ben bunları haşlayıp da koyuyorum.
Kaç kilo bu? Bidon?
Beş kiloluk.
beş kilo. Hı. Oğlum hadi. Hadi. Bir köyün bakkalına gideceğiz arkadaşlar. Gelmişiz bakkal şurasıymış. Ben ileride sandım. Her tarafı elledik. Her tarafı. Cihangir. Sen salıncak mı buldun köyde kendine? Ha? Evet hanımlar. İlk postayı yaptım. Hay Cihangir, yapma öyle şeyler. Hay elim yandı. Dün bir ölçüden yapmıştım arkadaşlar. Bugün iki ölçüden yaptım. Dün hemen bitti çünkü. Bu fırında komşunun fırını inşallah bizi yanıltmaz ve güzel pişirir. Arkadaşlar kurabiyeler pişti. Ben çok yoruldum. Uyuyorum. İyi geceler.